Selam dostlar, hepinize günaydın efendim. Bugün birlikte üniversiteden arkadaşlarımla sushi yemeye gidiyoruz. Bu date için bakın haftalardır plan yapılıyor. Bugün kesinleştirildi ve bugün de dışarıda fırtına var. Ama bu azmimizden vazgeçmiyoruz ve gidiyoruz efendim. Şimdi çıkacağım. Önce biraz Eminönü taraflarında Ecem'le gezeceğiz. Sonra oradan Beşiktaş'a geçeceğiz ve sushi yiyeceğiz. Oraya Sema da gelecek inşallah, yani öyle umut ediyoruz. Bakalım, bugün o yüzden birazcık bir şeyler çekmek isterim. Biraz da farklılık olacak. Gene çok sosyal bir haftamızdayız. Hayırlısı. Geldim ve tabii ki de Ecem'i bekliyorum. Dondum Ecem. Dondum. Bu da bağımsızlığını ilan etti. Arkadaşlar bu kız bir yer buldum diye bizi gene döndürdü döndürdü. Gene geldik şarkıda.
Bulamadık ya ama Şarkan'ı arasak bulamazdık.
Arkadaşlar Ecem beni bu asansöre bindirdi.
Çok eğlenceli.
Çok korkunç.
Ay bir de dur lan.
Ben inmek istiyorum.
Bir kat daha çıkacağım. Hatta gel.
Kanka çok korkunç. Bence geldik Ecem, daha nereye çıkacağız? <laughs> Çok korkunç.
<laughs>
İnmek istiyorum.
Şey, Luna Park şey gibi bu. Bir anda böyle kalkıyor ya.
Kanka çok,
Kalkıyor, iniyor, bırakıyor o tarz. Aha geldik lan.
çok korkunç. Tövbeler olsun geldiğime.
<laughs> Bayağı açmış olabiliriz.
Allah kahretmesin. Evet sadece bir şeyler yanlış gibi ama.
<laughs>
Hadi hayırlısı.
Donduk, donduk.
Az önce dolandırıldım mı? Dolandırılmadım mı? Bilmiyorum. Adama bir de, adama bir de yani katakulli ticareti öğrettim.
Gene iyi. Evet.
Salak ama ya.
Gerçekten salak. Asıl o bize gelmedi de.
Zor.
Yanlış yerde mi bekliyoruz acaba?
Bu ilk defa gördüm. Ecem'le İstanbul'u öğreniyoruz yüz bir.
Evet.
Hiç bilmediğimiz bir şey bulduk.
Neyse ki beraberiz. Yani kaybolsak da beraber kaybolduk.
İşin komik yanı gerçekten kaybolsak da Sema'dan önce Beşiktaş'a varacağız.
Evet. Evet gerçekten.
<laughs> Ve biz gidip mal gibi soğukta bekliyoruz.
Sema hala şeyde. Marmaray'da. Yarım saattir Marmaray'da.
Bir şey söyleyeceğim. Altı durak kalmış.
Misafir.
İnmiş olması lazım şu an.
Bir sorayım. İnseydi yazardı. Hala inmediyse sıkıntı Sema'da.
Evet, bir yalan söylüyordur o zaman. Çok opsiyonel.
<laughs> Altı durak demişti. Daha sekiz durak.
Sekiz. Hadi.
Ne fark eder ki?
Ne? <laughs> Terbiyesiz ya. Hayır, beklemiyordum, düşeceğim.
Uyuyor ve asla kulak vermiyor. Ne haber? Ay çok
Arkadaşlar sonunda Sema'ya başladık.
Alt tarafı Kartal'dan geldi ve beş aktarmayla.
Şu şam fıstıklı dondurma nasıl?
No no wasabi.
Oo, geçmiş olsun abi. Niye asabisin ki?
Kulağına soğuk değil mi?
Çok zorlu yerlerden geldik. Sunroof girl.
İnşallah düşersin de videoya bir su içeceğim. Sallama sallama sallama.
Uzaydan geldi. Bay Hobson iki bin sekiz yüz on dört numaralı kararına göre Birleşik Devletler ülkemizi inşa
Ciddiyetim o kadar yok ki. Lütfen aramızda döner misiniz?
Merhabalar efendim, merhabalar. Çok kısa birbirine yardırıp. Hemen gel. Yargı makinesi modu.
Sizinkiler kaçlık? yetmiş iki mi?
Bu videonun başlangıcı yok biliyor musun? Evde başlangıç açmayı unuttum.
Çok soğuk. Arkadaşlarımla buluştuğumuz havadır. Çek etrafı. Kar yağıyor.
Çıkıyor mu? Çıkmıyor ki.
Şey, biz de şapkasız kaban giyiyoruz işte.
Malız çünkü.
Kombinlerimiz aynı zaten.
İçinde incecik şey var benim.
Yok, benim için kalın.
Diye.
Saçımı sırf bunun için yıkamadım arkadaşlar.
Güzel olmuş ama. Ben beğendim.
İşten geldi o. Onu yargılamayın. O işten geldi. Benim iyice öyle.
Çok güzel sabitlenmiş. Bir de şöyle gıcık.
Işık öyle bir patlıyor ki.
Neyse Sude de gittiğine göre birazcık dedikodu olur. Neyse Sude de gittiğine göre birazcık dedikodusunu yapabiliriz.
Tuvalete gitti, öyle demeyelim. Kasabı tuvalete gitti diyoruz. Boş ver diyelim. Sude ile şöyle bir fotoğraf çektik. Sude yandan dudağını uzattı ki yani öpmek için sırf beni.
Ya bilerek yaptım işte.
Bilerek yaptı. Fotoğrafı da var.
Liseden beri bunu hayal ediyordum.
Sude çünkü çok uzun öpmüş.
<laughs>
Zorla bizi içeri attırmaya çalışıyor ahlaktan.
Aa bir şey söyleyeceğim. Benim live'ım açık. Dur bakayım live'a bakacağım.
Ay onu izleyebiliriz. Bak sana yakıştı. Kimin ruju bundan sürelim biraz.
Sude'nin o. Yani bizim. <laughs> İğrenç. Pis pis. Pis pis dedim köpeğe ya. Çok bir şey çekemedim bugünden ama şu an eve geldim ve ve gelmenin rahatlığıyla birazcık bir şeyler konuşmak istiyorum. Sonra vlogu kapatıp ortalıktan yok olup bu haftayı da <laughs> böyle kapatmış olacağız. Geçen haftaki kitap kulübü kitabını bitti o. Onun toplantısı da yapıldı. Şubat ayınınki bu. Yani çok benim tarzım olan bir kitap değil açıkçası. Yani kitap biraz yazarın kendi hayatında yaşadığı zorluklar, savaş dönemi çocuğu olduğu için o zamanki zorluklardan bahsediyor. İşte birazcık aile yapısı falan filan, daha çok başındayım gerçi de. Onlardan falan bahsediyor. Şu kadar okudum dün. Yatmadan önce bir bölüm okudum ama yani bu tarz kitaplar bende çok yavaş akıyor. O yüzden bunun yanına bir kitap daha okuyacağım. Dur hemen onu da getireyim. Bu kitapla beraber bunu okumayı düşünüyorum. Ee, çünkü cidden bu akmayacak ve gene reading slump'a girmek istemiyorum. Veya bunu aşırı yavaş okuyup Şubat ayında tek bir kitap okumak istemiyorum. O yüzden bununla beraber bunu okuyacağım. Bu da Güney Kore'de aşırı popüler olmuş bir kitapmış. Sonra ben bunu çok fazla herkesin sosyal medyasında falan gördüm ve deli gibi herkes şey diyor hani kendimle yüzleştim, işte çok benzer. Anladığım kadarıyla birazcık hem arka sayfası hem de birkaç sayfasını böyle çevirince e, kadının psikiyatristiyle, evet psikiyatristiymiş, psikoloğuyla mı acaba diye tereddüt ettim de Onunla arasında geçen diyaloglardan oluşuyor birazcık. O yüzden herkes bayağı bir beğenmiş. Bir farkındalık oluştu benim için falan filan diyen çok gördüm. Yabancılarda da, e, Türk okurlarda da gördüm. O yüzden bu ikisini beraber okumaya karar verdim. Bu kitap benim için ağır geçecek dememin iki sebebi var. Bir, bu türden hoşlanmamam. Bilmiyorum, ben bu tarz böyle e, savaş dönemi kitaplarını çok sevmiyorum. Şöyle tarihi olarak değil de işte o dönemdeki yaşananları kendi psikolojileri üzerinden anlatınca yoruyor beni. Mesela Çizgili Pijamalı Çocuk gibi değil. Bunu bir çocuğun hayatını onunla beraber o an yaşıyorsunuz hani. Bu güzel. Şu anki zamanki düşünceleriyle eskiyi anlatan kitaplar, evet doğrusu bu. Şu anki kafasıyla eskiyi anlatan kitaplar beni yoruyor. Yani şöyle olsa bu kitap o zamanki çocukluğuna inse e, yazar. O zamanki gibi bunu bir hikayeleştirip yazsa, gerçi en başta söylüyor yani bu bir öykü olarak bakmayın, daldan dala atlayacak bu kitap diye uyarıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu ayki kitap kulübünün kitabı bu. O yüzden okuyacağım. Bir de heh, ikinci sebep de şu, onu söyleyeceğim, unutuyorum sürekli. Çok yazım hatası var. Çıldırıyorum bakın. Kendimi sorguluyorum. Diyorum ki bu doğru mu? Böyle mi yazılması gerekiyor? Sen salak kız yanlış mı biliyorsun? Kesme işaretleri unutuluyor. Bağlaçlar ayrı yazılmış ama birleşik olması gerekiyor. Yani bu gerçekten kitap kulübünün kitabı olmasa okumayı bırakmıştım. Bir kenarda duruyordu. Yani bu itelene itelene okunurdu. Ki şu anda öyle okunacak gibi gözüküyor ama inşallah sarar. Yani ilk bölümü okuyarak bu yorumları yapıyorum şu an için. Şimdi bundan kendime itile itile iki bölüm daha okutturacağım. Bunu da yarın başlayacağım. Öyle. Bir de size bir şey sormak istiyorum. Bekleyin bir getireyim. Instax'ım böyle beyaz çıkartıyor arada. Ve hani ilk aldığımda içinde eski bir film vardı ve yanında adam hediye olarak film vermişti. İlk onları kullandım. Dedim ki acaba filmler bayat mıydı veya nem mi aldı, ondan mı oldu dedim. Çok üstüne düşmedim. Sonra ben bir onlu aldım. O onlu da her şeyi çıkarttı. Sadece iki fotoğraf falan karanlıktı. Onda da benim açıyı ters almamla alakalı olduğunu düşünerek takmadım. Ama bu yeni aldığım yirmilide de bunu yapmaya başladı. Yani siyah çıkınca çok şey yapmıyorum. Işık ters düşmüştür, patlamıştır falan filan diyorum ama beyaz çıkması normal bir kafe ortamında çekilmiş bir fotoğraf bu arada. Gün ışığı falan da değil. Yani kışın ortasındayız, ne kadar gün ışığı var. Böyle bir şey yaşayanınız var mı ve ben bunu nasıl çözeceğim? Bana bunun hakkında bir şeyler söyler misiniz? Araştırıyorum. Söylenen her şeyi yaptım. Yok pilini değiştirin, arkasındaki filmi çıkartın, sonra tekrar takın falan. Bunların hepsini yaptım.
Olmuyor. Kaç tane marka pil değiştirdim. Pille alakalı bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Kamerayla alakalı bir şey olmasını istemiyorum. Eğer öyle bir şeyse yani yaptırırsam ne kadar tutar <laughs> onu da bilmiyorum. Eğer buna bir çözüm bulamazsam ya kamerayı satışa koyacağım ya da Sirkeci'ye gidip e, oradaki handaki e, fotoğrafçılara göstereceğim, makineyi tamir edilebilir mi yoksa kamerasal bir şey mi var diye baktıracağım. Ona göre kamerayı galiba satışa koyacağım. Biraz baktım. Ekipman böyle çantası falan filan olanları abartmışlar yani. üç bin dört bin liraya koymuşlar da benim sadece makinem var ve yanında kola takma ipi var sadece, yanında başka bir ek parçası yok. Yani bin beş yüz liraya, iki bin liraya gibi o iki aralıklarda koyacağım. Çünkü herkes o fiyatta koymuş. Ama işte o fiyata koyarsam da bir o kadar daha para ekleyip o mini on bir falan alabiliyorum galiba. Biraz bakındım da yani D N R'da on ikileri manyak bir paraya koymuşlar. Yani beş bin iki yüz lira çok iddialı. Çok iddialı bir fiyat. Bilmiyorum. İnşallah bu sorunu çözebilirim. Ya da ben bu kamerayı kullanmayı bilmiyorum. Bu da olabilir. Bilmiyorum ya. Riskli. Çok riskli. Neyse efendim, bu haftanın da Karman Çorman vlogunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.